Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burçları 2025 Ocak ayında neler yaşayacak? Yani yeni yılda ve yeni ayda. Umarım güzellikler yaşarsınız. Yeni yıl hepinize sağlık, huzur, bolluk, bereket getirir. Evet canlarım, ben de bir yenilenme enerjisiyle girdim yeni yıla. Kanalımın ismini değiştirdim. Sezgisel Tarot oldu kanalım. İnşallah bu yeni başlangıç bana da hayır getirir, iyilik getirir. Evet, bu arada Instagram sayfamın da ismini değiştirdim. Sezgi Tarot olarak. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca yorum ve beğenilerinizi de esirgemezseniz mutlu olurum. Ne kadar beğeni ve yorum yaparsanız kanalım o kadar görünür olur. Evet canlarım, özel bakımlar için de Sezgi Tarot'tan bana ulaşabilirsiniz. Açıklaması videoların altında. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım akrepler, akrepler, sevgili akrepler, sizleri neler bekliyor? Ben de bir yükselen akrep olarak merak ediyorum. Araba kartı, yeni bir başlangıç. Hadi bakalım. Araba almaya niyetli olanlar araba alabilir. Taşınmak, yolculuk, iş değişikliği, yeni bir ilişki. Yani mutlaka ve mutlaka hayatınızda yeni bir başlangıç var sevgili akrepler. Hayırlısı olur inşallah. Evet, bekarlara yeni biri. Bakın imparatoriçe, evlilik. Bekarlar evlenebilir, hayatlarının aşkını bulabilirler. Ya da işte taşınmak isteyen yeni bir ev sahibi, yeni bir başlangıç. Aileye yeni bir bebek. Aha, bolluk, bereket geliyor. Çünkü para onlusu çıktı. Beklenmedik gelir artışı, mutlu bir aile hayatı, zengin ve mutlu bir aile hayatı. Miras.
Varsa bir mirasınız o da gelecek. Ermiş, sabırlı olun diyor. Kesinlikle sabırlı olun, sakin olun, bol bol dua edin. Çözümler çok yakında diyor. Her şey çözümlenecek. İşiniz olsun, ilişkiniz olsun, kariyeriniz olsun. <clears throat> Eğitim. Mutlaka ve mutlaka mutlu olacaksınız. Bolluk, bereket geliyor. Ve bakın Kupa Prensi, çok güzel bir teklif geliyor. Hadi. Yani mutlaka bekarlara bir teklif var. Bu teklif hiç çevrenizden olmayan başka biri olabilir. Tanımadığınız birinden bir evlilik teklifi alacaksınız ve o evlilik çok mutlu olacaksınız. Bolluk ve bereket içinde yaşayacaksınız diyor. Eğer işse yeni bir iş teklifiniz var. Yeni bir başlangıç, yeni bir eğitim de olabilir tabii. Kesinlikle hayatınızda bir yenilik var. Ve değnek dörtlüsü kutlamanız var. Bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Hadi bakalım, çok güzel bir döneme giriyorsunuz sevgili akrepler, maddi manevi. Çok güzel bir dönem geliyor. Sıkıntıdan kurtulma, işte terfi etme, bekarlara söz, nişan, düğün, işte çalışanlara ödüller, eğitimde belki yaptığınız bir proje ödül alacak. Sevinç var, kutlama var değnek dörtlüsünde ve kılıç yedilisi var. Sanki çekip gitmeyi düşünüyorsunuz. Ya da birilerinin sizden kaçtığını mı düşünüyorsunuz? Bir yalanlar var, dönen entrikalar da olabilir. Dikkatli olun. Kılıç yedilisi ve para şövalyesi. Güzel bir haber. Ayakları sağlam yere basan, sağlam karakterli biri, bir iş teklifi ya da böyle birinden yardım alacaksınız. Bu bir ilişki de olabileceği gibi bir iş de olabilir. Bir yardım teklifi de size arka çıkan biri. Kılıç üçlüsü, kalbiniz çok kırık.
Geçmişte acılar yaşamışsınız. Aldatılma, kalp kırıklığı, gözyaşı. Ama diyor ki geçmişi bırak. Zaman bütün yaraların ilacı. Bu durum seni geliştirecek diyor. Kapatmışsın şu an kendini, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Değişim geliyor. İstesen de istemesen de bu değişimi yapacaksın. Evet, dünya kartı çıktı. Gerçekten çok güzel gelişmeler olacak hayatında. Çok güzel kapılar açılıyor. İşse belki yurt dışı bağlantılı bir iş, uluslararası bir iş, ilişki ise belki yurt dışından gelecek bir ilişki, kariyerse <clears throat> belki yurt dışına gitme ihtimaliniz olabilir. Eğitimde yine yurt dışı çıkabilir. Yani olanaklar çok fazla. Mutlaka büyük gelişmeler var, dünyaya açılmalar var. Yani yapacağınız işte eğer kendi işinizse dünyaya açılma ihtimali var. Yurt dışına taşınma var. Düşünen varsa. Ve değnek ikilisi, haberler bekliyorsunuz. Beklediğiniz haberler güzel gelecek, sizi çok mutlu edecek. Çünkü bolluk var orada, mutluluk var, huzur var. Şu an eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ya kapalı bir yerdesiniz ya da böyle hissediyorsunuz, yapmak istemiyorsunuz ya da olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama istersen kurtulabilirsin diyor. Cesur bir seçim yap ve adımını at. Çıkış yolun var. Evet, şeytan kartı. Evet, özgüven eksikliği de olabilir. Üstünde negatif bir bağ da olabilir. Ama her neyse o bağlar çözülecek sevgili Akrep. Sabırlı ol diyor. Sakin ol. Bol bol dua et. Ve cesaretini toplayıp adım atarsan kurtulacaksın. Bir teklif var. Bu tekliften korkuyorsun. Bu şeytan kartı özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygı ve korkular diyor. Ama negatif bir blokaj da olabilir. Çözülecek diyor. Kılıç dörtlüsü, biraz sağlığına dikkat et diyor. Fazlaca stres yapıyorsun. <clears throat> Dinlenmeye, uyumaya ihtiyacın var. Uykusuz geceler geçiriyorsun belki de. Bu arayı ve molayı verdikten sonra yeni başlangıçlar var ve değişim var. Evet, taşınma, kılıçların altılısı, yer değişikliği, iş değişikliği, ilişki değişikliği, yepyeni yerler. O değişiklik çok iyi gelecek, o taşınma çok iyi gelecek. Ve para kraliçesi. <clears throat> Ya bir iş var, gitmek istemiyorsun bu işe. Ya da biri var, kaçırdım bu işi ama yeni bir işte gelebilir. Çünkü öyle de görünüyor. Para şövalyesi. Daha önce kaçırdığım bir iş tekrar gelebilir. Bir teklif alacaksın. Bu gelecek olan teklif seni çok mutlu edecek. Ama karar veremiyorsun. Geçmişte canın yanmış, üzülmüşsün. Belki aldatılma yaşadın. İş konusunda da, ilişki konusunda da. Ama bu yüzden kararsızsın. Sana diyor ki kararını ver, adımını at. Yani bu kaçırdığın bir ilişki de olabilir. Zamanında hayatındaymış. Aslında iyi biriymiş ama olmamış. Gitmiş, o geri gelebilir. Belki gitti diye çok üzülmüşsün. Ya da yeni bir teklif, çünkü korkuların, endişelerin var geçmişe dair. Gereksiz diyor. Gereksiz endişe yapma. Sabırlı ol, sakin ol, bol bol dua et. Çözümler gelecek, bağlarından kurtulacaksın. Yeter ki cesur bir adım at. Kurtuluş var. Evet, sevgi meleği. Kalbin sevgiyle dolu. İnsanlara sevgi veriyorsun. Sevgili akrep, sevgiye ihtiyacın var belki de. Her şeyi sevgiyle aşacaksın. Bütün olumsuzlukları sevgiyle aşacaksın diyor. Evet. Hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Zaten Ermiş de öyle diyordu. Sabırlı ol, sakin ol. Mutlaka çözümler gelecek. Hem de mucizevi bir şekilde.
Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da esirgemezseniz çok sevinirim görünürlük açısından. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni yıl hepinize tekrardan sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirsin. Kendinize çok iyi bakın.